Ege, Ege arkadaşlar ben tabletimi yanlışlıkla kapatmıştım. Neyse. Tüh. <laughs>
Bir de daha merdivenden çıkacağız ha Zeynep.
Dur lan, ilk önce ben bir deneyeyim.
Bence, bence düşersin.
Çok kolay.
Bence çok mu kolay? Bence direkt düşersin ya. Baksana. En zorları oldu bu. Ve bir de suyu şuraya koyacağım. En zorlarından oldu yani. En zor bu. Zeynep en zor bu. Sen yapamazsın bakalım. Hile yaptın lan. Görmedim sanma le. Eee, sen erkekten. Neyse demiyorum. Bir dakika şuradaki su mu? Ne kıran lan? Ha. Dur lan merdiven koyacağım oraya.
Lan.
Bence sen burayı yapamazsın. Çekil lan. Lan çekil. Çekilir misin? Çekilir misin? Oradan ben buradan devam edeceğim zaten. Zeynep hileyle çıkma. Görüyorum seni. O kadar hızlı çıkamazsın ben. Zeynep. Zeynep. O kadar hızlı çık.
Oha çok kolay.
Çok mu kolay değil mi?
Dur tekrar. İkinci şans ver bari.
<laughs> Ya tek şans. Neyse ikinci şansın olsun hadi. Yapamayacağım ki yine ya. Bakıyoruz.
Ama ya çok uzakta koymasaydın.
Yapamadım. Neyse gel. Gel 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 gel.
Dur bir, bir kere daha deneyeceğim.
Tamam dene hadi dene. Yapamayacağım ki yine.
Arkadaşlar bu ikinciyi artık tamamlayacağım.
İkinci üçüncü. İki.
Uy, ya üçüncüyü tamam, üçüncü.
Yapamadı ya. Neyse gel gel yanıma gel.
Hayır yine de yine devam edeceğim.
Yine gel gel ya. Gel ya.
Tamam o zaman.
Hile yapma ya. Gel gel.
Game Mode sıfır alacağız. Ege beni böyle şey yap.
Gel oğlum. Ne?
Beni böyle, ben çok yüksekte olacağım.
Zeynep. Gel ya gel gel.
Hayır. Hayatta kalma yap, hayatta kalma. Hı, daha güzel.
Oğlum öleceğim direkt.
Hızlı yap. Olsun, hızlı istiyorum.
Ben bak gördüm sen. Ne o kadar. Hayya. Dedim lan.
Değmedim.
Neyse sen aşağı in ya. Tamam ben oynamıyorum ya, çıkıyorum oyundan.
Hayır tamam tamam iniyorum iniyorum.
Gel ya.
İyi.
Gel.
Seni yumruklayacağım. Al sana al sana.
Hadi lan game sıfır.
Ha. Evet. Game mode sıfır. Güzel.
Ne yapıyorsun?
Hmm.
Dur. Oradan poz ver. Peynir. Peynir de.
Peynir. Bak etrafında döner. Ya Zeynep başlatıyorum ya. Çekil.
Tamam tamam ilk ilk benden gelsin o şans.
Gel. Tamam ilk sana. Dur.
Hı.
Dur bekle, başlama başlama oğlum. Parkurun önünde dur. Önünde önünde. Tamam baş. Ee, nerede lan? Ha buradaymış. Gel şuraya. Bak. Evet arkadaşlar, üçüncü parkuru tamamladık. İlk Herobrine gidiyor yani arkadaşım Zeynep.
Evet.
Bu sefer daha da zor yaptık.
Dur.
Yani aralarında bir blok vardı, şimdi iki üç blok var. Evet Zeynep'cim başla. Başla bakalım. Direkt düştü ve sıra bende oldu. Çekil, çekildi. Zeynep.
Ya bakma.
Zeynep ya. Bana neyle yaptın? Neyse geç ya, geç geç. Geçelim.
Seni toprak atar. Sana toprakla vurarım.
Zeynep. Ya yapmadım.
Ah çıkma. <laughs> Lan.
Ya düştün ki, düştün ki.
Ya hile bana.
Tamam geç geç bir tane.
Tabletim bak oldu.
<laughs> Tabletimi de bak.
Evet. Ya.
Sen de bana vurdun. Bir tane yapmak yok bunu. Tamam mı?
Hayır. Hayır. Sen bana vurdun. Ben.
Sen de bana vurmuştun.
Hmm, bak tekrar vurarım.
Oha teşekkür. Zeynep ya.
O zaman sen de bana vurmasaydın.
Tamam vurmayacağız. Ben de sana vuracağım bir kez. Dur vurayım bekle. Tamam. Bir kez vurdum. Tamam şimdi devam et. Ben okla devam edeyim. Hadi gel oğlum. Düşeceksin zaten. Düşeceksin, düşeceksin. Düşmemen imkansız. Düşmemen imkansız.
Öyle mi?
Öyle. Bak.
Dur.
Çekil oğlum ya. Ba Baba Pro'yu izle.
Tamam.
Baba Pro'yu. Bak şimdi. Arkadaşlar Baba Pro Baba Pro'yu izlesin şimdi bu. Baba Pro'yu izlesin. Bak. Bak. Nasıl geçiyorum ama ya? Çok kolay ya.
Ee, hani kolaydı lan?
Çok kolay ya bunlar. Ya ben düşmedim ki ya. Oyun bug'a girdi ya. Oyun bug'a girdi ya. Ayıpsın ya. Ben düşer miyim ya? <laughs> Hadi yap yap. Dur, durun arkadaşlar. Ben şöyle sabah yapayım.
Hop. Tamam.
Sabah yaptım. Zeynel hile. Hile yaptı.
Ben hile.
Hile yaptı.
Ben hile sayılır.
Hile söyle. Hmm. Zeynel, o zaman seni bir biz macera moduna alalım. O zaman seni biz bir macera moduna alalım.
Oha öldü.
Ya.
Yeniden oluştur.
Aman. Gördün mü sıra bende.
O zaman.
Aa, o blokları koruduğun için teşekkürler burada.
Oğlum sen merak etme. Sen düşersin ki.
Şöyle.
Hı hı.
Vurmayın lan.
Bu, bu. Hı hı.
He, vuramadım.
Tamam. Arkadaşlar. Şimdilik buraya toprak atacağım.
Yo, ya Zeynep hile yaptı.
Tamam.
Hile yaptı, hile yaptı.
Tamam.
Arkadaşlar hile yaptı. Hile yaptı, hile yaptı.
Demek ki beni macera moduna almamışsın. Kendini almışsın. Neyse. Eşyaların artık benim.
Zeynel, Zeynel. Değiştirme. Çalma değiştirme. Evet arkadaşlar videonun